Kadar yazın hangi dallar alınması lazım? O buradalar. Bazı bölgelerde af buyurun piş dalda dediğimiz şunlar alınması lazım. Alınırken de bir sağa sola. Evet, şurada da bir kuruma var dal üstten. Arkadaşlar bu şeftali filiz güvesi. Abi bıçakla şunu ikiye bölebilir miyiz abi?
Koptu hocam.
Evet, şurada. Bu da şeftali filiz güvesi larvası. Orada da var değil mi abi? Şunu keselim.
Var hocam.
Zaten kesmemiz gerekiyor.
Var hocam. Bakalım.
Evet, şu üstten. Abi yani bunu yine ikiye bir bıçakla bölebilir miyiz?
Böyle hocam.
O larvaya ulaşmamız lazım ya. İçlere doğru kuruma var değil mi?
Var hocam. Bak aşağı gelmiş bu.
Evet. Şu ana gördünüz dallar. Ha, gördük.
Daha da gelmiş bu.
Gördük, gördük, gördük. Bak şurada. Bir bıçak güneşe çıkaralım abi. Evet, şeftali filiz güvesini de gördük. Çok uğraştık ama nihayetinde gördük. Şu.
Ne oldu? Düştü mü?
Şu da yok. Tamam.
Heh, şu.